Ay abla, eldivenlerimi unuttum bak görüyor musun? Tüh.
Sen nefes almayı nasıl unutmuyorsun? Ben ona şaşıyorum. Al, al. Ben olmasam ne yapacaksın acaba?
Aa, kıyafetleri duruyor, terk etmemiş demek ki bizi.
La havle ve la kuvvet illa billah. Yahu sen deli misin, nesin? Gecenin bir saati ortalığı ayağa kaldırdın. Sıcacık yatağımdan getirdin beni buraya.
E abla nerede o zaman bu saatte?
Bir erkek gecenin bir vakti evinde yoksa nerededir Gülben? Çalıştır bakayım kafayı.
Nerededir?
Nerede olacak işte? Hafif kadınlarla.
Ay abla.
Ay, rezalet ya. Neyse artık sabah gelince sorarız hesabını beyefendiye.
Hı hı.
Yemin ederim bu çocuğun aklını o ahlaksız kız hep bozdu. Vallahi billahi. Allah'ım sen benim kardeşimin aklına mukayyet ol. Ne olur ya. Ne olur hadi kapat şunu da gidelim.
Tamam.
Bu ne ya? Işık var burada. Bu ne?
Ne o?
Çekmece yok burada, bir şey yok.
Aa hakikaten ışık var.
Kız gizli bölme mi yaptırmış bu?
Abla, ittireyim mi şunu bir?
İttir bastırma ya. Bak bak ışık çıktı.
Çıkmıyor ha. Aa, gördüm.
Kafanı değdirme bana.
Abla bir şey diyeceğim. Kaldırayım şöyle.
Bas.
Allah.
Ne yapıyorsunuz orada?
Asıl sen ne yapıyorsun gece vakti? Evinde yoksun. Neredesin sen?
Hesap mı vereceğim size?
Hayır tabii ki de biz seni göremeyince endişelendik.
Beni nerede göremeyince?
Şeyde işte odanda evinde göremedik yani ne?
Gecenin bir körü benim odamda ne işiniz var? Kontrole mi geldiniz beni?
O ne be? Pislik içinde.
Ay.
O nasıl ayakkabı öyle? Çöp mü getiriyorsun eve ya?
Ay.
Çöptür bu artık.
Çok kötü.
Sen bir söylesene ne o?
Bir şey değil bu.
Nasıl bir şey değil ha? Elinde bir de çıplak elle tutmuşsun sen o pisliği. Mikrop yuvasını taşımışsın. Kimin o?
Eski bu.
Ne demek eski? Eskiyse at gitsin. Mantar olursun, bize bulaştırırsın sonra.
Sen hiçbir şey atmazsın halbuki. İsraf olur dersin.
Tamam yarın bir poşete moşete koy da götürelim yukarıya, daireye koyalım. Veririz, fakir fukara birine veririz.
Tamam, hallederiz yarın. Siz benim dolabımı neden karıştırıyordunuz?
Boş mu dolu mu diye.
Benim dolabım neden boş olsun ki?
Neden boş olacak? Evi terk edersen herhalde dolabını boşaltırsın, alır götürürsün eşyalarını değil mi? Söyletme beni işte.
Bakın, size son kez söylüyorum. Ben bu evi terk etmeyeceğim. Ya neden bu konu hala kapanmıyor? Bıkmadınız mı her gün her gün? Hiçbir yere gittiğim de yok. Neden inanmıyorsunuz bana?
Ne yapacağım peki? Onu mu getireceğim buraya?
Ne? Ne?
Çıkın dışarı.
Ne? Kızın sorusuna cevap ver. Soru sordu sana.
Çıkar mısınız lütfen odamdan? Çıkın.
Konuşacağız bunu seninle.
Hı hı.
Sen de beni gece vakti uykumdan uyandırdın. O pis ayakkabıları gördüm, uykum kaçtı. Sinir ediyorsunuz beni.
Bu aralar önemli bir şey kaybettiysen boşuna arama. Ben de çünkü.
Ne? Ne demek bu şimdi?
Sırrını biliyorum demek. Ha, gelebilir miyim?
Gel Gülben gel. Sen neden beni takip?
Sen maçtan falan mı döndün?
Bizim şirketle arada halı sahamız oluyor da.
Bu saatte.
Evet, bugün biraz uzun sürdü çünkü kokoreççiye gittik.
Gecenin üçünde orada ne işin var?